Günaydın canlar. Evet, gurbet yolu başladı. Biliyorsunuz gece Şimşek Otel'de konakladım. Sabah 8, 8'i 5 geçiyor. Mazotumu fulladım. Şimdi burada arkada bir Shell var. Evet, mazotumu fulladım. Kahvemi doldurdum. Yolculuğa hazırız. Hayırlısıyla. Evet, güzergah olarak ne düşünüyorum? Pazarkule, yani Yunanistan'a giriş yapacağım. Oradan Bulgaristan. Sofya kavşağından Romanya'ya doğru yöneleceğim. Macaristan, Avusturya ve tabii ki Almanya. Neden Romanya'dan gidiyorum? Sizlere çekim yapmak için. Romanya güzergahı çok merak edilen bir güzergah olduğundan dolayı zamanım da var. Yavaş yavaş geze geze gitmek istiyorum.
Canlar, Pazarkule'ye geldik. Pazarkule Gümrük Kapısı. Evet canlar, yaklaşık 15 dakika bekledim. Önümde 3-4 araba vardı. Hepsi Türk plakalı. Sanırım Türk plakalı araçları ve yolcularını biraz daha sık kontrol ediyorlar yurt dışına çıktıkları için. Hani bilemiyorum, benim tahminim bu. Çünkü benim işlemlerim hem pasaport işlemi olsun hem araç çıkış işlemi olsun 10-15 saniye sürdü. 10-15'er saniye. Ama dediğim gibi Türk plakalıları birkaç dakika sürdü. Demek ki tahminimin doğru yönü var. Hayırlısıyla. Evet, Yunanistan tarafına geldim. Burası da bayağı kalabalık. Sıladaşlar, bir 20-25 dakika sürdü aşağı yukarı. Şimdi enteresan olan, önümdeki Türk plakalarını bagaj kontrolü yapmıyor. Nedense kamera kapandı, bilmiyorum. Türk plakalı araçları bagaj kontrolü yapmıyorlar. Yani pasaport kontrolünden sonra o iki memur duruyor bagaj kontrolü için. Dikkatlice seyrettim. Önümde bir 3-4 tane Türk plakalı araç vardı. Hiçbirisini durdurmadılar. Benim Alman plakalı biliyorsunuz. Beni durduruyor.
Kadına dedim ki Türk plaka araç kontrol yok. Alman plaka araç kontrol var. Gülüyor. Anladı da anlamamazlıktan geliyor. Sonuç olarak ufak bir kontrol. Açtı bagajı, ne var dedi. Bir şey yok dedim. Bak yiyecekler var yol için. Elbiselerim var. Kameralarım var. O kadar dedim. Alkol var mı? Sigara var mı? Dedim alkol kullanmıyorum. Onun için almıyorum da. Yok yani. Sigara dedim. 3-4 paketim var aldım dedim. Yolda içmek için. İyi tamam dedi. Geç dedi. Sonra arkada yastık var. Annem birkaç tane yastık verdi çocuklara, torunlarına. Kendisi dikmiş o yastıkları. Baktı, dedim komşu yastık. Böyle hareket yani avucumu başıma koyarak dedim komşu yastık yastık. Diyor ki oh, from your mom. Hani annen mi? Dedim evet aynen öyle. Annem yaptı dedim torunları için. Yarı İngilizce yarı Türkçe anladı. Okey okey diyor. Goodbye goodbye. Dedim thank you thank you. Evet çıktık. Şimdi Yunanistan'dayız. Şimdi Yunanistan'dan sonra Bulgaristan. Orada çekimler yaparım. Normalinde kontroller olmuyor ama dediğim gibi bazı araçları Bulgarlar durdurup yani gümrük sahasından sonra iki polis memuru oluyor sağ tarafta. İstediği aracı durdurup küçük bir kimlik kontrolü yapabiliyorlar. Ama öyle bagaj kontrolleri yok. O kalktı artık. Şuradan giriyoruz. Hadi bakalım. Yunanistan'da bir yarım saatlik aşağı yukarı yarım saatlik yolculuğumuz oluyor. Burada Ormenio takip ediyorsunuz. Ormenio Yunanistan ile Bulgaristan arasında bulunan sınır kasaba. Yolda böyle. Ben seviyorum bu yolu. Pazarkule yolunu da çok seviyorum. Onun için hep buradan gelip gitmeyi tercih ediyorum. Bir de şu olay var. Bulgarlar yani Kapıkule'den veya diğer Bulgar kapılardan giriş yaparsanız daha yoğun ve daha sık bir bagaj kontrolüne denk gelebilirsiniz. Bulgarlar bu konuda biraz daha titizler.
Yunanlar o kadar titiz değiller. Ha, yasak bir şey yok. Dediğim gibi ben almıyorum yanıma. Gerek yok. Riske girmeye gerek yok. Ama yoğun bir bagaj kontrolüne denk gelirseniz zaman kaybı. Başka bir şey değil. Evet canlar, burası Yunanistan çıkış kapısı. Yunanistan'da çıkışımızı yaptık. Yolu buraya vermişler. Önce sol taraftan düz gidiyorduk. Belki de bu free shop'a uğrasın diye yolcular buraya vermiş olabilirler. Ama kimse yok. Kimsecikler yok. Evet, birazdan Bulgaristan'a giriş yapacağız. Bakalım memurlar durup da beni durdurup kimlik kontrolü yapacaklar mı? Ama bu ihtimal var ve yüksek. Evet, burada Bulgaristan tabelasını gördünüz. Yani şu an Bulgar topraklarına girmiş bulunuyorum.